Merhaba arkadaşlar. Elbise kesimi yapacağız. Dümdüz olacak. Temel bedenimizi kullanacağız. Hafif bir likrası var. Astarlı olacak. Temel beden kalıbımızı yerleştirirken etek uçlarını biraz açmamız gerekiyor. Kilo olduğu için biz biraz da ön ortamızdan açtık. Gördüğünüz gibi yakayı hiç ellemedik. Yakamızı sabit bıraktık. Kol oyuntularımızı da bozmadık. Biraz ön ortamızdan yaklaşık 2 parmak kadar, diğer kısmını da etek ucumuzdan olacak gibi yandan çan şeklini verdik. Kalıbımızı bu şekilde yerleştirdik. Etek ucumuzu da şu etek ucu kavisimizi de verip düzelttik. Ön parçamızı bu şekilde yerleştirdik. Arkada fermuar çalışmamız olacağı için arkamızı da yerleştirirken kenar kısmına denk getireceğiz. Bu kumaşta parlama ve yönü olduğu için kumaşlarımızı hep aynı yönde yerleştirmeye dikkat ediyoruz. Şimdi kesimini yapıyoruz. 1 santim pay verip kesiyoruz. Elbisemizin kolunu keserken hep aynı yöne denk getirmeye dikkat ettik. Şimdi ayırdık parçamızı. Çevirdik bu tarafa doğru. Çünkü parıltısından farklı olmasın diye. Tekrar yine aynı yönde kol boyumuzu düz boy ipliğimize göre kenara paralel bir şekilde yerleştiriyoruz. Ön kol ve omuz işaretlerimize dikkat ederek 1 santimde pay verip kolumuzu da kesiyoruz. Elbisemizin astarını da kalıpla birebir kesiyoruz. Aynı ölçülerde genişletmelerimizi yaptık. Ön parçamızı kumaş katına denk getirdik. Arka parçamızı da yine kenar kısmına denk getirdik. Arkada fermuarımız olacak. Bu şekilde açmalarını yaptıktan sonra kesim işlemini yapıyoruz. Elbisemizin arka kısmına fermuar çalışması olacak. Fermuar yerimizi 2 santim telayla yapıştırdık. Fermuar boyu kadar. Fermuarımızın alt kısmını, kalan kısmını makinede dikiyoruz. Gizli fermuar çalışması yapacağız bıraktığımız yere. Elbisemizin arkasını gizli fermuar çalışması yapıyoruz. Fermuar yerimizi arka kısmından telaladık. Esneme ve patlama olmasın diye. Fermuarımızı yerleştirirken gördüğünüz gibi paya yerleştiriyoruz pay kısmını. İğneledik. Fermuarımızı biraz uzun bıraktık. İçine devam etsin istiyorum. Bitişler daha düzgün olsun diye. Şimdi teyelleyeceğiz. Teyelledikten sonra tek taraflı ayak ya da gizli fermuar ayağımızı takıp dişlerimizi açarak fermuarımızın önce bir tarafını dikiyoruz. Sonra da diğer tarafını dikip fermuarımızı bitireceğiz. Abiye elbisemizin arkasına fermuarımızı diktik. Şöyle gizli fermuarımız.
Ön bedenimize pens çalışmaları yaptık. Bol tel alıp karşılaştırmıştık. Ütüyle aşağı doğru ütülüyoruz. Makinesini çektikten sonra penslerimizi dikerken kenardan sivri noktaya doğru keskin bir şekilde dikelim. Bitişimizi böyle yapalım. Önlerimizin de pensleri bittikten sonra ön ve arkamızı birleştirip omuzlarımızı dikiyoruz. Şöyle. Omuzlarımızı diktikten sonra kollarımızı ayarlayacağız. Elbisemizin provasını yaptıktan sonra bel çukurumuzdaki fazlalığımızı pens şeklinde içeriden işaretledik. Bel hattımız hemen kürek kemiğimizin ve kalçamızın en yüksek noktasına bitecek gibi pens oluşturduk. Penslerimizle dikeceğiz. Yakasına pervazla temizleyeceğiz. Pervazımızı yakamızın şeklinde oluşturduk. Tel aladık. Bu ön pervazımız. Bir de arka pervazımız var. Fermuarı da içine alacak gibi pay vermiştik. Şimdi biz pervazımızı direkt elbiseyle birleştirmiyoruz. Astar olduğu için bu işlemi hazırladığımız astarımıza yapacağız. Astarımızı kesmiştik. Astarımızın bu yüzü, arkası, omuzumuzu biraz açtık. Şöyle astarımızı yakamıza oturtacağız. Biraz dar olmuş yakamızı keseceğiz bu fazlalığı. Şöyle oturtup omuz kısımlarımızı da daha sonra birleştireceğiz. Pervazımızı birleştiriyoruz. Şu şekilde üzerinden dikiyoruz. Şu kısmı da bedenle birlikte elbisemize birleştireceğiz. Aynı uygulamayı arka için de yapıyoruz. Şu da astarımızın ön tarafı. Pervazımızı yine üzerine denk gelecek gibi monte ediyoruz. Şuradan birleştirip dikiyoruz. Yakının şu kısmını da arka bedenle birlikte ön astar, arka astar aynı anda pervazımızla birlikte temizleyeceğiz. Pervazlarımızı birleştirdikten sonra, yani şöyle üzerine monte ettikten sonra omuz dikişlerimizi de kapatacağız. Ön ve arka pervazlarımızın işi bitince de bedene yerleştireceğiz. Pervazlarımızı astarımıza birleştirdik. Şuradan makinesini çektik. Şöyle gördüğünüz gibi. Arka pervazımızı da arka kısmına denk getirdik. Şimdi omuzlarımızı da birleştireceğiz. Şöyle yüz yüze kapatıyoruz. Omuzlarımızı da dikiyoruz. Omuzlarımızı da tamamladıktan sonra elbisemize birleştireceğiz.
Astarımıza pervazımızı birleştirdik. Omuzlarımızı da diktik. Şimdi elbisemiz ve astarımızı birleştireceğiz. Yakasını temizleyeceğiz. Ön ortamızın önce işaretlerini alalım. Arkadaşımız almayı unutmuş her zamanki gibi. Şimdi çıtladığımız şu ön ortası işaretiyle pervazımızın ortasını, bakın aldığım şu işareti yüz yüze denk getirip önce onları iğneliyoruz. Sonra omuzlarımızı denk getirelim. Omuzları da iğneliyoruz. Fermuarımızı şöyle bakın payımızı açarak yerleştiriyoruz. Daha sonra fermuar kenarını da temizleyeceğiz. Diğer omuzumuzu da denk getirelim. Hadi bakalım. Elbisemizin yakasını astarla ve pervazla temizliyoruz. Yakamızı hazırladık. Pervazımızı astarımıza birleştirdik. Makinesini de çektik. Şimdi elbisemizi birleştirip temizleyeceğiz. Yaka ortamıza ve pervazımızın tam ortasına çıtlarımızı attık. Yüz yüze kapatıyoruz. Şöyle çıtlı yerlerimizi denk getiriyoruz. Tam ön ortamız aldığım işaret. Omuz işaretlerimizi alıyoruz. Arkamızı alırken de şöyle bakın fermuarımızın payını açarak alıyoruz işaretimizi. Daha sonra da fermuar kenarımızı da temizleyip devam edeceğiz bu şekilde. Önce yakamızı temizleyeceğiz. Diğer omuzumuzu da ayarlıyoruz. Yakamızı arka yakadan başlayıp omuzlarımızı kaydırmadan, ön işaretlerimizi de kaydırmadan yakamızı bu şekilde dikiyoruz. Diktikten sonra çevireceğiz. Pervazımızın makinesini çektik içeriden. Şöyle birleştirdik. Çıtlarını atacağız. Şöyle minik minik çıtlar atıyoruz yakamızın rahat dönmesi için. Çıtlar atacağız. Çıtları attıktan sonra pervazımız ile şu payımızın üzerine minik bir çıma dikişi geçiyoruz. Hemen altından. Şimdi çıtlarımızı yapalım.
Şimdi çıt makasıyla yapın, daha rahat olur. Göstermek için bir iki tane çıt attım. Fazla olan payımızı da biraz küçültebiliriz, yakada potluk oluşmasın diye. Bu şekilde pervazla yakamızın dikimini tamamlamış olacağız. Çıtlarımız da bittikten sonra dediğim gibi hemen pervaz ile şu payımızın birleşme noktasını, şu kısma çıma dikişi yapıp pervazımızı yakamızı bitireceğiz. Pervazımızı taktıktan sonra çıtlarımızı attık. Sonra yakamızı şöyle çevirdik. Şu yakayla payımızın olduğu kısma bir çıma dikişi yaptık tüm yaka boyunca. Şimdi yaka pervazımızı yakamıza, astarımıza birlikte tutturmuş olduk. Şu şekilde gördüğünüz gibi yakamızı temizledik. Şimdi fermuar kenarımızı da devam edeceğiz. Hem astarla hem de pervazın devamıyla temizliyoruz. Şöyle geriye doğru katlıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. İğneleyip makine dikişiyle fermuarımızın bitimine kadar astarımızı fermuar kenarımıza dikip kenarını da astarla temizliyoruz. Şöyle dikiyoruz. Kenarımızı evet, şöyle makinesini çektik. Hemen fermuarımızın alt tarafıyla astarımızı birleştirdik. Diğer tarafımızı da aynı şekilde yaptık. Şuradaki fazlalığımızı çıkartıyoruz. Şimdi çeviriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fermuar kenarımızın astarla gayet temiz, düzgün bir şekilde toparladık. Evet, düzeltmelerimizi yapıyoruz. Şöyle hem yakamızı hem fermuar kenarımızı astarla, pervazla aynı anda temizleyip bu şekilde toparladık. Fermuar kenarının astarını taktık. Temiz hali bu şekilde. Astarımız kola kadar devam ettiği için şu araya da evet, batkı koyduk. Biraz o kolu kaldırsın istiyoruz. Kol ağzımızı da astarla temizledik. Şöyle tersine çeviriyoruz.
Astarımızın kol alt dikişiyle elbisemizin kol alt dikişini denk getirip içeriden şöyle yüz yuvarlak dikiyoruz. Giyerken kaymaması için de kol alt dikişlerimizi astarla birlikte biraz pekiştiriyoruz. Astar ile elbisemizin ara kısmına da gördüğünüz gibi batkamızı da yerleştirdik. Batkamızın şu kol kısmı, şu da omuz kısmı. Şöyle içeriden omuz payımıza terledik. Kollarımızı içeriden dikmiştik. Kol ağzımız bu şekilde temiz bir şekilde bitti. Batkamızı da taktık. Şöyle biraz düzeltiyoruz. Batkamız da içeride kalıyor. Bu şekilde bitti. Etek ucumuzu da overlock çekip bir makine ayağından dikişini yaptık. Elbisemiz düz, hafif çan şekildeki olan modelimizi arkadan fermuarlı çalışıp bitirmiş olduk. Abiye elbisemizi bitirdik. Bitmiş halimiz bu şekilde.